Dur ben de şeyden izleyeyim.
Cemil Reis şoti rövanş maçı.
Oyundadır ha.
Tafo bir yandan ağlıyor. Bir yandan Uğur da var. <laughs> Bakalım nasıl bir maça gideceğiz. Ben de merak ediyorum yani.
Ben ne alacağım oğlum? Ben ne alacağım?
Tafo şu an yayını görüyorsun değil mi?
Şu anda en kötü takımı verseler senin içinden geçmeyen Tayfun'u dereden aşağı atsınlar.
Tafo oğlum Odri meydan, biz buradayız.
He.
Tafo şu
Oğlum bak telefonum çeken bir yerde değil.
yayını görüyor musun şu an?
Bak ben Tsubasa'yı indiririm, seni ağlatırım, içinden geçerim, karşıdan çıkarım.
Bana bak. Şşt, alo, bırak boş muhabbeti. Atıp tutmaya gelince üstüne yok. Şu an yayını izliyor musun? Bir soru soruyorum sana.
Kanka izleyemiyorum be.
Ah, izleseydin şu an Espadas'ın kolu sana girecekti de. Neyse hadi boş ver. Cemil sen ona izah edersin.
Ne oldu, gol mü yedi?
O
Yok, Espadas'ın bir kolu var havada da. Tam senlikti.
Cemil gol mü yedin? Allah belanı vermesin Cemil. Bundan gol yiyorsan at kendini amına.
Oğlum buna Espadas fazla soktu. Bunun beyin damarları da açıldı galiba. Ne olacağını şey yapamıyor.
başlıyor.
Cemil hazır mısın Cemil?
Hazırım.
Ben de hazırım Cemil. Bakalım bu Tafo'ya rağmen seni nasıl yapacağız bu maçı. <clears throat>
Ya bırak kardeşim bize bu ayakları ya.
Abi bizim takımımız bak şu an %50 güçle. Wonder Break ikilerle gidiyoruz şu an. 8K DB'li hesabı alırsın 10 dolara diyor bak. Harbi onlar çok pahalı değil ya, 50-60 dolardı ya. 10 dolar aga diyor şu an.
Ya kanka Türkler çok istiyor be.
Oğlum Türklerden değil ecnebilerden alacaksın.
Adamlar şimdi mesela bakıyorum hesaplara, adam 9000 DB'li. Adam yazmış 3500 lira.
Abi sen Türkleri değil ya, şeyden alacaksın. G2G mi vardı ne vardı ya, biz oradan hesap alıyorduk ya. G2G. G2G'ye bak oradan al. Biz oradan çok hesap sattık aldık.
Yok be Şoti, ben bıraktım, oynamayacağım artık. Kararım kesin.
Bırak ya birader. Sana uymaz zaten bu iş. Sen zaten oynamayı bilmiyorsun birader yani.
Ben FIFA'yı da sildim akşam, Tsubasa'yı da sildim.
Ya birader şimdi öyle doğru diyorsun. Yani oynamayı da bilmeyince işte FIFA'yı da oynamayı bilmiyordun zaten.
<laughs> Doğru. Hiçbir bir tane o yaptığımız 15 tane maçın bir tanesini kazandın, o da sana acıdım diye.
Anasına mı ben şimdi topu kaybettim mi topu ben?
Evet. RNG işte.
%91 ile topu kaybettim ha?
RNG kanka, yapacak hiçbir şey yok. Oturup ağlayacaksın işte.
Bir sefer ben de olsun. Allah razı olsun kral.
İşte ben zaten bu RNG yüzünden bunu bıraktım kanka. Yani çünkü sen ne kadar iyi takım kurarsan kur, yani RNG olduğu sürece yapacak hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Bir özele bakar mısın?
Direkt gol atacaktım ben ya.
Atamıyorsun işte şoti.
Evet öyle oldu. Maalesef öyle oldu biraderim ya.
Bak Rafael'i görüyor musun Rafael'i?
Rafael'i görüyorum. Kitledi beni Rafael ya.
Bak işte sen hatan ne biliyor musun? Oyuncuyu direkt 3 oyuncuyla geçecek tarzında adamlarla direkt matchup'a sokma. Abi seri oynayacaksın. O an sağdaki yayılımı göreceksin. Hemen topu aktaracaksın. Gezdireceksin. Sende top gezdirme yok.
Şimdi ben gezdireceğim. Hiç merak etme sen.
Ya bence seni gezdirecekler gibime geliyor.
Hiç merak etme sen yavrum. Hiç sakın üzülürsün bak. 300 TL'ye düşmüş göte olur mu diyor. Bu ne yapmış? Ben şimdi seni gezdireceğim. Hiç merak etme sen Tafocuğum. Yok abi bu oyun harbi %70'de top geçiyor. Bir şeyler oluyor. Ben anlamadım bu işi ya.
<laughs>
Abi şut be. Bak şimdi.
Allah Allah. Oğlum bu
Adamı 1-0 yeniyorum. Da son dakikada RNG'den gidiyorum. Gol yiyorum. Uzatmalara geçiyorum. RNG'den bir tane daha atıyor bana. Ondan sonra geldi oyna. E nasıl oynayacaksın abi?
Cemil geçirdi mi sana?
Aynen.
He?
Cemil geçirdi mi?
Yok o değil. Normal.
Normal mi geçirdin Cemil'im?
Normal diyorum Cemil.
Geçmiş olsun şoti. Online maçını oynuyor.
Ha, online'da geçirdiler ona. Hele şükür be Şitin.
O mesela
Sen de ara sıra adam geç be. Şitincim.
Bu Boundary Break 4 mü? Değil. Atamaz o.
Yok la, Wonder Break 2 bu.
Atamaz kaleci ya.
Atamıyor zaten canım. Atamıyor zaten. Öyle bir şeyi var. Ama yine biz bir şansımızı deneyelim.
Şu anda senin şeyi açacak adam yok.
Penaltıdan atarız birader. <laughs> Chat yaz bakalım sağ sol penaltı gol.
yok.
Öyle bir şans yok abi ya.
Var ya yemin ediyorum sıçtın şu anda. Resmen sıçtın sıvadın yani. Böyle bir şans yok yani. Bak çünkü
Birader gol
Fena ya.
şu an kadronda Müller'e açacak bir tane oyuncun yok.
atacaktım.
Hepsi de. Hepsini kilitliyor Müller.
Beyler sağ sol penaltı gol.
Şimdi bu şutla golü maçı kazanacak.
Evet aynen öyle olacak Yusuf. İşte bu adalet değil yani.
Hadi Cemil.
Cemil sahaya atla, Cemil sahaya atla.
<laughs>
Ha.
Bende şans var mı?
Gayet iyi. Şu an her şey mükemmel.
Şans yok ki bende.
Vallahi oğlum yayını vallahi geriden söylüyor. Ben karambole söyledim sahaya atla diye.
Sen var ya büyük büyük yaramaz adamsın ha.
Vallahi karambole söyledim bak. Bak şimdi sana bir şey yapacak. Bir dribble, bir pas, işin bitti.
Oğlum siz orta yazdınız. Ben de bu ibne yayını okuyor orta yapar diye ortaya atmadım.
Çalımı ki Tayfun çalımı kilitledi. Müzik.
Aa, kilitledi mi seni? Ah be Cemil'im be.
Ne yaptı la bu?
Seni taktik ki tanışmadın mı kendisi?
Allah Allah Cemil'im, yani top bir kaleye gitseydi be keşke.
Çalımı. Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şoti. O Santana'yı sakın ceza sahasında şut çektirme o adama. Yoksa direkleri söker senin, haberin olsun.
Aman geç kalma erken gel. Sakın geç kalma erken gel. Tafo.
Hadi bir RNG.
Yine.
Evet.
Yok be sen de Tafo.
Şoti
Sabah akşam RNG mi olacak ya?
Şoti futbolun açık mı?
Neyin biraderim?
Açık. Açık açık. Açık Cemil, sen açtın mı içinden geçersin onun ikinci yarı.
Öyle yapıyorum da.
Cemil'im. Cemil'im sen benim içimden nasıl geçeceksin Cemil'im? Nasıl kıyacaksın bana? Cemil'im.
Hiç açmayacağım. Anti var. Benim Miller antidir.
Şimdi Müller'e bir selamun aleyküm diyeyim ben Cemil'im.
Müller dişleriyle tutar onu.
Yumrukla atacağım.
Müller'in ben pipisini koparırım şimdi, sen merak etme.
Ben tutacağım.
Müller'ine söyle ki topu içeriden alsın be.
Cemil gold değil gümüş, tutar onu Müller.
Cemil'im söyle ona be, içeriden alsın de onu be.
Fantomu deniyorum.
Sen fantomu de, montom
Fantom.
Phantom değil lan, en güçlüsüne dene.
de. Cemil'im geçmiş olsun Cemil'im. Cemil'im geçmiş olsun. %69'dan yersin Cemil'im.
Bu nasıl bir şey ya?
Hayda.
Söylüyorum sana Cemil'im.
<laughs> Ben böyle bir şey görmedim ya.
Oğlum ben size öğretiyorum, size oyunu öğretiyorum. Oyunu öğretiyorum, anlamıyorsunuz.
Oğlum Phantom niye atıyorsun? Gerizekalı Cemil. Atsana en iyisini.
Harbiden ya abi 520 atsana.
Ya Fantom olsa da o olsa da yine yiyeceksin ki. Onu bilemezsin ki RNG.
520'yi atsaydın tutardı.
Tutardı tabii ulan Cemil. Sana diyorum en iyisini at diye.
Evet.
Ya şimdi eğleniyorum. Şoti ile eğleniyorum.
<coughs>
Ya pek bence Şoti daha çok eğleniyor şu anda Cemil.
Bence de yani bayağı gülüyor şen şakrak şu an adam ya.
Onun full yok.
Ah, of. Agam bizle eğleniyor ya.
<clears throat>
İşte oyunun adaletsizliği bu işte amına. Ben buna kızıyorum.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben Cemil'e gol atıyorum. Galiba top Tafo'ya giriyor. <laughs> Bu işi.
Bana ne girecek oğlum?
Ne bileyim, sen daha çok şey yapıyorsun ondan.
Yo, benim için fark etmez mi?
Ne bileyim, öyle hissettim ben sanki.
Ben el alemin şeyiyle gerdeğe girmem Çoti.
E bilemem artık.
Ben kendi şey varsa götün yarın akşam indiririz yaparız.
Allah Allah. E çağırdım seni, oyunu sildim dedin.
Kanka oyunu sildim, indiririm evde yarın akşam. Aa ben hesap da yok.
Ya Ozi bu yavşağın yüzünden yapar. Oğlum sana Cemil'i yendi seni daha ya.
Şeyi o hesabı maile bağlaman lazım Şoti. Ben mailden sildim o hesabı.
Vallahi bilemem birader. Bende senin hesabın yok.
Jiton'un üstünden attıysan geçmez o Cemil.
Geç.
Bir atmadım ki. Bir şey atmadım ki.
60'ın üstüne geçmez o.
Yok yok, üstüne atmadı ya. Aman geç kalma erken gel.
Bak görüyor musun Tayfun abi? Gitti topu böyle 3 kişinin olduğu yere Diaz'a attı bir de.
Cemil, Cemil aman geç kalma erken gel.
Vuracak be. Sen Şoti'nin taktiğini bilmiyorsun.
Sakın geç kalma erken gel Cemil'im.
Ben Şoti'yi daha çözemedim.
Doğru diyorsun oğlum.
Oğlum adam atmış biri, adam artık zaten normalde gerideyken bile şut vuran adam artık rahat rahat şut vuracak adam.
Yani doğru. <laughs> Şoti'den bahsediyoruz.
<laughs>
Yani.
İşte topu da alacağım daha. Ben de topu da alacağım.
Evet Cemil'im alır. Alır Cemil'im.
Alamazsın Cemil.
Cemil'im alıyor mu?
RNG olmaz alır.
Cemil'im aldı galiba şu an. Bırak bir de Müller'in enerjisi de. Gerçi bu full body değil. Hala ben full body Müller'e gidiyorum ya. Cemil gol.
Bak o Cemil o Santana ile ceza sahası içinde bir tane pozisyon yakala. O kaleci direkt yiyecek onu.
Bana bak. Cemil o kadar korktu ki artık her şeye S atıyor ha.
Diyorum.
Oğlum en düşük enerji harcayan skill o işte.
Ne olsun?
Evet ve momentumu aşırı yüksek.
Evet. Ne atacak adam sana?
Gentle. C atsın abi.
A80 mi atacak? Ya bu Cemil de oynamayı bilmiyor be. Yok be, olmaz o iş.
Cemil'im.
Ya içine git. Hadi RNG bol olsun hadi bakalım.
Hadi bakalım Cemil'im. Bırak ben abi benim bütün topçularım senin topçularla iç içe ha. Zaten topu almadığı için rahatlattı beni.
Ulan Rafael.
Allah.
Ulan.
Cemil fark etmez, bu mal alamaz bu topu ya. Ha belki şey alır.
Neyse.
Evet Cemil'im, nasılsın?
İyi, sen nasılsın Şoti?
İyi be Cemil'im be. Bir selamun aleyküm yapalım mı Allah be abi? Çok uzağa attık.
Oğlum RNG'den gol atıp da bu kadar havaya giden bir tek şoti var herhalde.
Abi yok artık, otomatik intercept'li adamın üstünden geçti ya. Ha tamam, buna yakalandı Allah'tan.
Oğlum nereden atacağım? Elbet birinin üstünden geçiyor top. Ya oradan geçiyor ya buradan geçiyor yani.
Şey var burada. Kisida faktörü var.
Gerçi evet o var.
Birinden geçecek birader.
İşte benim anlatmak istediğim konu bu. Rafael %60 mı %70 mi auto intercept %50'ye düşüyor bak kesemiyor.
Bir de bunun yanında DC Gentle falan olsa.
İşte aynen.
Ayda.
Yani intercept sıfıra düşüyor.
Şimdi sıçtık.
Şut vur be şoti be. Şut vur be şoti be.
Şimdi sıçtık abi. Gidiyor. Brian tutmayın beni diyor. Vallahi vurayım. Vurayım lan birader, al.
Gol çıktı. Aha gol çıktı. Dur. Neyse,
Cemil'im.
Cemil yedin onu. Cemil yedin onu.
Bu arada atar ha, ciddiyim hani Boundary Break 2 veya 3 mü bilmiyorum da atar yani.
Cemil'im. Şeyden bir çıkar onu be. Cemil şu topu bir ağlardan bir çıkar be.
Alsam. Topu alsam nereye? Yukarı, aşağı. Tamam.
<laughs> Cemil topu alacak ama <laughs> içeriye alacak galiba onu.
Cemil abi tutmuş da nereye atacağını hesaplıyor topu.
%66. Cemil bak full power. Oğlum senin şeyin nerede? Full power'ın nerede?
Yedi.
Vallahi Cemil alacak galiba içeri ona.
Harbiden yedi.
Vallahi ah be Cemil. Ah be Cemil. Ah be Cemil. Ah be Cemil be. Cemil aldın mı?
Aldım aldım. Aldım. Aldım, gole döneceğim.
<laughs> Hayda. <laughs> Kötü amma çok düşmanım.
Bu fikrini kapanma.
Abi birader benim yanımda duranların hepsi bana sallıyor ya. Cemil hariç. Cemil Reis'ten hiç öyle bir şey görmedim. Ama bu Tafa olsun, Yusuf olsun. Bunlar tam yavşak ya. Cemil'im.
Ya Şoti biz senin yerinde çok durduk be.
Cemil'im.
Cemil dağıldı ama.
Abi sen şans çıktı.
Komple dağıldı. Cemil 2-7 artık yok mu şu an?
Oğlum bu kadar Gaspet'i yanına alırsan Cemil olacağı budur yani. Bu Tafo'nun desteklediği maçtan ne beklenir abi? Beni desteklese ben yenilirim.
Bu Tafo ile Yusuf seni destekliyor ondan birader.
Ay Allah'ım.
Cem'i kurtaracak mı acaba?
Bundan da RNG. %8 ye. Miller. Gerçekten %8'den ye.
Oğlum ilk şutu da böyle yapsaydın tutacaktı kaleci.
Beni
Sen gittin hata yaptın ya.
tutma tutma. Miller tutma.
Tutmaz. İlk şutu bunu yapacaktın, kurtaracaktı bunu birader.
Ya yine RNG oluyor.
Yok be abi, ne arayınca olacak be ya. %30 oldu mu kalecide korkacaksın abi. Alalım o topu Cemil.
Eline sağlık.
Evet, ben basıyor sandım ya.
Maç bitti be. Cemil'im eline sağlık.
Ben
Eline sağlık sen de.
Valla bravo, çok güzel maçtı. Yani bu tafoların sayesinde çok keyif aldım ama sana karşı bir şeyim yok yani.
abi şoti, abi şoti. Şimdi
Biliyorsun Cemil'im.
Tsubasa yüklü olsaydı ben seni ağlatırdım da.
Ya biz tövbe tövbe.
Ya bak.